Yeni bir iş görüşmesine hazırlanıyordum. Son derece resmi bir bankaydı. Görüşme Zoom üzerinden yapılacaktı ve çok gergindim. Kendimi rahatlatmak için görüşmeden hemen önce bir müzik açtım. Şarkı tam olarak görüşme saatimde bir hazırlanmıştım, ciddiyete odaklanmıştım. Tam o sırada Zoom bağlantısı kuruldu. Karşımda üç üst düzey yönetici oturuyordu, hepsi takım elbiseli. Kendimi tanıttım. Tam o sırada odanın diğer ucunda bıraktığım telefondan, yanlışlıkla tam ses açtığım bir video oynatılmaya başladı. Video, bir kedinin, küçük bir çocuğun mısır gevreğini çalmaya çalışırken masadan düştüğü ve o sırada çalınan aşırı dramatik bir opera müziği eşliğinde yavaş çekimde gösterildiği bir TikTok videosu. Odanın üç üst düzey yöneticisi, benimle konuşmayı kesip, telefondan gelen o kedi operası sesini dinledi. Bir saniye, iki saniye. Sonunda telefonumu kapattım. Yönetici sadece sanırım kedilerle ilgilisiniz, dedi. O işi almadım. Ama Zoom görüşmesi sırasında kedili opera müziğiyle rekabet eden tek kişi bendim.